Herkese merhaba. Bugünkü konumuz, Türk mitolojisi ve bununla alakalı olan tanrılar. Eminim, hepiniz az çok mitolojiyi ve bu tanrıları duymuşsunuzdur. Ancak kapsamlı bir şekilde ve bir bütün halinde ele almak iyi olacaktır sanırım. Başlayalım o halde. Türk mitolojisindeki figürlere ve buna bağlı olarak gelişen tanrılara geçmeden önce, mitolojinin tanımını bilmek gerekmektedir. Mitoloji veya MIT, belirli bir din veya kültürdeki insanlar ile, o din ve inanıştaki uygulamaların sebebini açıklamaya yönelik söylencelerin tümüne verilen isimdir. Mitler veya söylenceler, gerçekte doğru olmayan hikayeler ve anlatılar için kullanılır. Yani, bir nevi, onu belirtmek için kullanılır diyebiliriz. Sözü geçen mitlerin, çoğunlukla doğru olmadığını ve doğru olmayan unsurlar barındırdığını söylemek gerekir. Bu açıdan ele alındığında mitler her zaman bir yaratılış öyküsüdür. Yani bir şeyin nasıl yaratıldığını ve nasıl var olduğunu anlatır. Geçmiş zamandan bu yana, Türk halkların inanmış olduğu mitolojik bütüne, Türk mitolojisi ismi verilir. Eski inançlarla alakalı olan bu durum, Türk halkların sosyal ve kültürel temalarıyla da ilgilidir. Mitolojinin tanımını yapıp ne olduğunu söylediğimize göre, şimdi de tanrılar ile devam edelim. Türk mitolojisinde birden çok tanrı ve tanrıça bulunmaktadır. Bu konuda karşımıza çıkan ilk tanrı, hepinizin öyle veya böyle duymuş olabileceği Tengri. Tanrı anlamına gelen Tengri, eski Türklerin ve Moğolların inancında gökyüzünün yüce ruhudur. Bu terim, aynı zamanda William Thompson tarafından çözülen Orhun yazıtlarındaki ilk çevrilen kelime olarak bilinir. Gök Tengri denilen bu tanrı, her şeyin yaratıcısı olarak görülür. Tengri, göksel küreyi kontrol eden Türk panteonunun ana tanrısıdır. Erlik Han. Eminim bu ismi, daha doğrusu bu tanrıyı, son zamanlarda çekilen, tarih içerikli dizilerden duymuş olabilirsiniz. Altay Türklerinin mitik tasavvurlarında, kötü ruhların başında bulunan erlik, güçlü, kuvvetli anlamlarına gelir. Kudretli anlamına da gelen bu kelime, insan için acı, eziyet ve ölümle eşdeğerdedir. Karahan. Altay Türklerine göre gökyüzündeki tanrıların en büyüğü olan Karahan, bütün tanrıların babasıdır ve oradan evrenin kaderini tayin eder. Eliade isimli bir araştırmacıyla göre, Karahan, dünyanın yaratılışı ve sonu gibi konularda daima ön plandadır.
Ülgen. Göğün 16. katında, Altın Dağ'da ikamet eden Ülgen, gök cisimlerini yönetir. Yağmur yağdırır, gök gürültüsü ve yıldırımları da o gönderir. Gök gürültüsü ve şimşek, tüm mitolojilerde gök tanrının silahıdır ve yıldırımıyla vurduğu yer, kutsallık kazanır. Umay. Hem bereket hem de bekaret tanrıçası olan Umay, kadınlar, anneler ve çocuklar ile ilişkilidir. Türk mitolojisinde ve Tengrizm'de doğurganlık tanrıçası olarak da bilinir. Umay, çeşitli dinlerde yer verilen toprak ana tanrıçalarına benzer. Ak Ana. Deniz tanrıçası olarak da bilinen Ak Ana, henüz hiçbir şey yaratılmamışken ve yalnızca uçsuz bucaksız bir su varken, sonsuz sulardan çıkarak, Tanrı Ülgen'e yaratma ilhamı vererek, tekrar sulara dalmıştır. Mergen. Diğer ismiyle Pergen Han olarak da bilinen Mergen Han, Türk ve Altay mitolojisinde akıl tanrısı olarak bilinir. Göğün 7. katında oturan Mergen, bilgelik sahibidir. İnsanlara bilgelik vermesiyle bilinen Mergen, bilimi ve felsefeyi simgeler. Kızagan. Türk ve Altay mitolojisinde savaş tanrısı olarak bilinen Kızagan çok kuvvetlidir. Savaşçıları koruyan Kızagan, savaşçıların yenilmez olmalarını sağlar. Kızıl renk ile simgelenir. Göğün 9. katında oturur.